Dünya borsalarında satıcılı seyir devam ediyor. Şahin Fed tutanakları sonrası dün Amerikan hisselerinde başlayan satışlar bugün Asya borsalarını da vurdu. Hong Kong borsası %3'ün üzerinde kayıpla satış dalgasında başı çekiyor. Fed'in Temmuz ayında durma ihtimalinin azalmasıyla tahvil piyasasında satışlar hızlandı. 10 yıllık Amerikan tahvil faizleri Mart ayından beri gördüğü en yüksek seviyelerde. Avustralya ve Yeni Zelanda tahvil faizleri de 2023 yılı zirvelerinde. Borsa İstanbul sürpriz vergi artışına rağmen yeni zirveyle yükselişine devam ediyor. Kurumlar vergisini şirketler için %22'den %25'e, finansal kuruluşlar için %25'ten %30'a çıkarmayı hedefleyen kanun teklifi sonrası, hisse senedi piyasalarında yüksek oynaklık, sektör bazında ayrışma ve güçlü kazançlar görülüyor. Piyasalar vergi artışını ekonomi politikalarında normale dönüşün bir parçası olarak okuyor. Yeni düzenlemeyle ihracat gelirlerinden elde edilen karlara %1 olarak uygulanan vergi indirimi %5'e çıkarılıyor. Dolayısıyla ihracat odaklı şirketlerde fiili vergi oranı %20'ye daha yakın olacak. İhracat geliri yüksek olan havacılık, otomotiv ve beyaz eşya sektörleri pozitif ayrışıyor. Vergi artışının değerlemelere negatif etkisi %1 ile %8 arasında değişiyor. Yeni düzenlemenin ne kadar kalıcı olacağı, ihracat oranları, mevcut vergi teşvikleri ve nakit akımları içinde vergi giderlerinin payı değerlemeleri etkileyen temel değişkenler. Vergi oranlarının kalıcı olarak artırılması durumunda ihracat yapmayan, yatırım teşviki olmayan bir şirketin değerlemesi %8'e yakın azalıyor. İşletme sermayesi eksi olan gıda perakendesi şirketlerinde negatif etki sınırlı oluyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da negatif bir açılışa işaret ediyor. Ancak son günlerdeki momentumun güçlü olması ve artan yabancı girişi Borsa İstanbul'un pozitif ayrışmaya devam etmesini sağlayabilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 5940 ve 6280. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Anadolu Grubu Holding, Koç Holding, Migros, Türk Hava Yolları ve TAV Holding.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.